Bursa'dayız.
İmalat sektöründe üretim yapmaktayım.
Gıda sektöründeyim.
PVC kapı pencere sektöründeyim.
KOSGEB'in girişimci programıyla hayata başladım.
Daha önce de KOSGEB desteği aldık. Yenileriyle ilgili bilgi almaya geldik.
Değişiklikler, dönüşümler olmuş. İnşallah faydalanacağız.
Türkiye'nin sanayi kenti ve başkenti Bursa'da iş dünyası temsilcileri olarak ülkemizin gücüne ve geleceğine inanıyoruz.
Temel mottomuz şu: destekle ve dönüştür. KOSGEB vermiş olduğu desteklerle üretimi, verimliliği, ticareti bunları geliştirmek, aynı zamanda zamanın ruhunu yakalamak için destekler veren bir kurum.
KOSGEB kadın girişimcinin yanında. Bu vesilede Türkiye Cumhuriyeti Sanayi Bakanlığımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.
KOSGEB yanımda.